Hoş geldiniz arkadaşlar. Size çok aşırı hızlandırılmış en hızlısından bir tutorial yapacağım şimdi. Arkadaşlar, oyuna ilk geldiğinizde muhtemelen burada doğacaksınız. Üzerine bir tane siktir boktan eşofman, bir tane de atletle. Şimdi bu Double B'ye gelin. Buna pledge deyin. Zaten bu hızlı bir şekilde dolacak muhtemelen.
You back again?
Sizin elinizde bu star olacak, silah olacak. Bakayım buradan değiştirebiliyor muyum? Değiştirebiliyorum. Sizin silahlarınız bunlar oluyor. Obaya güzel bir silah. Star yani nispeten güzel ama modu kapalı olduğu için ve yeni başladığınız için kaç hit aldığını, ne yaptığını bilmeyeceksiniz. Zamanla alışırsınız. Ya silahların en önemli olan şeyi, daha doğrusu silahla oynarken bilmeniz gereken en önemli şey kaç hitte adamı öldürdüğü. Ona göre oynanışınızı şekillendiriyorsunuz. Şimdi buraya geldiniz. İlk öncelikle hemen koşuyorsunuz şu maile. Maile gelip burada size bir ton outfit slot'tur, zarttır, zurttur, ıktır, bıktır bir ton şey veriyor. Hemen tık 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 hepsini alıyorsunuz. Aldınız mı? Aldıktan sonra T'ye basınca, bende açılmıyor ama sizde açılacak. T'ye basınca tutorial kısmı geliyor. O tutorial kısmından bütün tutorial'ları yapabileceklerinizi yapıyorsunuz. Size bomba bomba şeyleri veriyor. Gidiyorsunuz. I'ya basıyorsunuz. Buradan bombayı da giyiyorsunuz. Giydiniz ya. Tamam. Tüm mevzu şimdi başlıyor. Arkadaşlar, APB pay to win bir oyun değildir. Pay to skip bir oyundur. Pay to skip de nedir? Para vererek diyelim ki bir ayda elde edeceğiniz şeyi 10 saniyede elde ediyorsunuz. Mevzu o. Ama onun haricinde oynanış babında oyunun en OP, OP değil hani gayet yeterli insanı sinir eden şeyini söylüyorum.
You ain't dead yet?
N-Tek.
It's cool.
Bu N-Tek'i nasıl elde ediyorsunuz slotlu haline?
Come back anytime.
E'ye basıyorsun. Role geliyorsun.
Come back, I'll be here.
Rifleman. Bu Rifleman rolüm mesela benim 7'ymiş. 5'teyken bir slotlusu açıldı. Assault Rifle oynaya oynaya bunu arttırıyorsunuz. Bakın burada gözüküyor. Hangi silahın hangi şeylerini veriyor, versiyonlarını veriyor. Burada yazıyor. Neyse. Geçelim. İlk öncelikle yapmanız gereken şey sizin. Buradan geliyorsunuz. Bir tane NPC'ye, konta adıyorsunuz kendinizi.
I know you. You down.
Adadığınız zaman da K'ya basarak göreve başlıyorsunuz.
Take care.
Göreve başlayıp görevi yapıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz ve diyorsunuz bu NPC level atlıyor. Bu NPC level atladığınızda aynı zamanda siz de level atlıyorsunuz. Burada level'ınız artıyor. Şimdi ben şöyle kitimi değiştireyim. Ben de gördüğünüz üzere bir sürü G1C silahı var, Joker Store silahı var. Yani neredeyse bütün türlerden silahlar var. Söyleyebileceğim tek şey size şu. Bu silahlar yani G1C silah olsun, şey olsun. Çoğu silah skin giydirilmiş hali. Yani oynarken göreceksiniz çok iyi oynayan böyle pro gibi oynayan oyuncuların pek çoğu N-Tek kullanıyor. Ne bileyim OB kullanıyor, O1 kullanıyor. Bedava alabileceğiniz silahları, yani para vermeden alabileceğiniz silahları kullanıyor. Çünkü yani hepsi skin giydirilmiş hali ve yani
Got something new for you.
o kadar. Adamlar gereksiz para vermiyor. Ya tipini seviyor. Yani bileceğiniz işte.
Ondan dolayı hani çok ağlayıp zırlamanıza gerek yok pay to win diye. Oynamayı öğrenin. Oynamayı öğrenin dediğim silahla oynamayı ve oyunu oynamayı öğrenin. Oyuna alışın. Oyunda önemli olan iki şey var. Biri movement, ikincisi de silah kontrolü. Silah kontrolü nedir? Siz yeni başladığınız için elinizde Star var ya, bileceksiniz ha bu otomatik tüfek, taramalı tüfek, oyun bu da. Şu şekil tarayacaksınız. Star nispeten daha kontrollü bir silah NT'ye göre. NT'de bunu yaparsanız hiç vuramazsınız. Kontrollü kontrollü ya burst şeklinde artık siz nasıl daha konforlu hissedeceksiniz ya da bu şekil. Bu şekilde oynadığınız zaman emin olun daha fazla kill almaya başlar. Çünkü merminiz adama gidecek. Her neyse, hangi silahın kaç hitte aldığını şey yapın, bakın. Bakınız hani. Mesela N-Tek oynuyorum ben. N-Tek 5 hitte alıyor adamı. Onu her zaman sayın, bilin. Ona göre oynayın. Daha sonrasında şimdi burada sanırım size anlatabileceğim pek bir şey kalmadı. Şimdi Select'ten Social'a gideyim. Social kısmına Joker Store'u vesaire anlatayım. Oyunda önceden Armas yani şimdi paralı marketi üzerinden silahları deneyebiliyordun. Deneme sürümü alabiliyordun. Artık bu Joker Store'a gitti. Bu nedir? Öyle göstereyim. Joker Store dediğimiz muhabbet de bu. Burası. Gidelim. Burada 4 adet NPC var. Sizin genellikle muhatap olacağınız 2 NPC bu. Çok bir önemi yok. Var da sizin için yok. Wilde'ye geliyorsunuz. Wilde'ye geldiğinizde Items Weapons. Buradan istediğiniz bütün silahların deneme sürümü var. İşte 3 slotlusu var, 1 slotlusu var. Artık kafanıza göre hangisini şey ediyorsanız. Gördüğünüz gibi. Buradan işte gözüm satın alabiliyorsunuz. İşte 10.000 Joker ticket verirseniz permanent kalıcı olarak alır. 3000 verirseniz bir aylık alıyor. 1000 verirseniz 7 gün veya 6 saatlik deneme sürümünü alabiliyorsunuz silahın. Ya bakın burada işte bahsettiğim o birin slotlusu var. Veya otomatik olarak sizin için modlanmış şekilde gelen Vladivostok var. 5500'e bunu alabiliyorsunuz. Ben hani kendim modlayacağım bunu diyorsunuz, 10.000 verip bunu da alabilirsiniz.
Buradan silahların deneme sürümünü alıp veya Joker ticket biriktirip direkt alabilirsiniz buradan. Şimdi önemli olan kısım şu Joker ticket'ta.
Don't forget, we're open all year round.
Şeyini bir açayım. Joker ticket kasma muhabbetinde. Bu iki yer. Fight Club'da. Bakın bu şekilde ne yaparak yani bronz ve silver, bir de gold kısmı var. Bronzu tamamladığınızda 50 Joker ticket, silver'ı tamamladığınızda 150, gold'u tamamladığınızda 200, yani toplam 400 Joker ticket'ı burada ne? Aylanlarında 400, bu haftalıktır. Bu arada burası her hafta resetlenir. 400, 400, 800 Joker ticket buradan aldınız hafta başı. Gittiniz, göreve girdiniz. Bir tane NPC'ye fulllediniz, oradan nasıl olur? Buradan geçebileceğim mi NPC'ye? Geçemiyorum ama. Ha, daily aktiviteler var. Buradan NPC fullledikten sonra daily aktiviteler açılıyor. 15 Joker ticket vesaire veriyor bunlar. Buna bastınız, aldınız. Hepsi 5 tane veriyor. <coughs> 75, yani 75 birinden, 75 birinden, 75 birinden bu şekilde şey kasabilirsiniz. Buradan da Joker ticket kasabilirsiniz hafta boyunca. Ardından bu arada gündelik NPC'lerdeki Joker ticket. Ardından bu oyunun insana en çok çeken kısmı karakter customizasyonu. Dediniz bu ne ya? Altında şu eşofman var, amına koyayım, atlet var. Ben böyle bir şeyler yapmak istiyorum. O da nasıl yapacaksınız? Buraya geliyorsunuz.
Looking to pimp your ride? Check out our car kits.
Buradan Joker ticket biriktirip kıyafetleri, kıyafet parçalarını vesaire satın alıyorsunuz. Ardından buradan aldınız ya, diyelim ki Don atlet oynadınız bütün oyunu. Gittiniz şey yapmaya. Customizasyon kısmına. Şurada bir kıyafet şeyi var. Gidip oradan yaparsınız. Ondan önce kısmı anlatayım. Buradaki modları anlatayım. Karakter modlarını.
Tell you what, I'll do you a trade.
Burada hepsinin ne yaptığı yazıyor ama İngilizcesi olmayan arkadaşlar için ben anlatayım.
Call me not tickets and I'll hand you a pink slip.
Bu herhangi bir kişinin kafasına düştüğünüzde %75 sizin düştüğünüz yere bağlı olarak damage veriyor. Verdiğiniz damage'ı arttırıyor. Yere düştüğünüzde, yani yüksekten düşünce şey oluyor normalde, hani yere böyle eğilip kalkıyor. O sırada nişan alıp ateş edemiyorsunuz. Onu ortadan kaldırıyor bu. Artı %10 da fall damage'ınızı arttırıyor. Yani yere düşünce daha fazla damage yiyorsunuz yüksekten. Blowtorch arabaları tamir etmenize yarıyor. Car Surfer adı üstünde, arabanın üstünde surf yapmanıza yarıyor. Arabanın üstüne oturduğunuzda düşmüyorsunuz. Üzerine durabiliyorsunuz arabanın. Kinetic Engine damage aldığınızda can doldurma süresini %80 azaltıyor. Şöyle, damage aldığınızda can doldurmaya başlamasının arasındaki süreyi %80 azaltıyor ama canın dolma süresini iki katına çıkarıyor. Yani %100 arttırıyor. Sıkıntı değil bu, güzel bir mod.
Bunu alın. Flak Jacket patlamadan yediğiniz damage'ı %40 azaltıyor ama aynı zamanda sizin de bomba slotunuzdan bir tanesini alıyor. Fragile %14 daha hızlı koşuyorsunuz ama canınızın da %14'ünü alıyor. Happy Landings bir şekilde damage yemiyorsunuz 3. seviyesinde. Kevlar canınızı %30 arttırıyor ama koşma hızınızdan %20 yiyor. Mobile Cover yere kalkan açmanıza yarıyor. Burada yapamıyoruz tabi de. Salak gibi denedim ama. Mobile Cover yere kalkan açmanıza yarıyor. Bunu alın. Radar Jammer bir karakterin 50 metre 50 metre dibine girince direkt olarak gösteriyor sizi. Pardon, sizi göstermiyor. Jamliyor. Ama tabii bu geldiğinizde anlayabiliyor bunun sayesinde. 50 metre yakınızda olduğunuzda. Remote Detonator arabanızı patlatmanıza yarıyor. Spotter adam vurduğunuzda veya gördüğünüzde üzerinde ünlem çıkartıyor. Wolfresm Tablet de arabanın sizi ezmesini engelliyor. Araç modifikasyonlarına gelelim. Bu arabanız bozulduğunda gaz istasyonlarının içine girdiğinizde tamir eder. Tamir süresini %30 iyileştiriyor. %30 daha hızlı tamir oluyor. Fireproof arabanızda çok taradıklarında arabanızın motorundan ateş çıkıyor. Bu ateşin o ateş diyeyim ki 5 saniye içinde arabanız patlıyorsa bunun sayesinde 7,5 saniye içinde patlayacak. %50 arabanızın o engine damage'ın, engine ateşinden aldığı damage'ı azaltıyor. High Burn Fuel da patladığı zaman hiçbir şekilde sağına soluna etrafına damage vermiyor ama arabanızın maksimum canından da %15 yiyor. Muffler da
Before you buy, Joker Distribution sells limited
W'ye basıp tuttuğunuzda, yani gaz vermediğinizde arabanızı düşmanın radarında gözükmesini engelliyor. Gözükmüyor. Nitro Booster shift'e bastığınızda nitro veriyor. Bu mobil radar tower önceden arabanızın etrafında çevresinde 20 metresindeki herkesi gösteriyordu ama bu modu kaldırdılar. Artık bu yok. Template arabanızın ramlemesini falan sağlıyor. Siktir edin.
Show the world that you are the best of the best.
Şey işte çarparken karşıdaki araca verdiği damage arttırıyor.
Crown
%50 sağa sola diyeyim duvara çarptığınızda %50 daha fazla damage yiyorsunuz. Bir de %35 daha zor duruyorsunuz. Steel Plating'de arabanıza diyelim ki bir silahla sıktıklarında %30 daha az hasar yiyor ama %6 da daha yavaş gidiyor. Silah modifikasyonlarına gelelim. Thunder %50 <clears throat> silahınızdaki değil, şarjörünüzdeki değil, sağ üstteki mermiyi arttırıyor ama resupply süresini de yani mermi doldurma süresini de işte mermi kutusundan olur, şeyden olur.
Araba çıkarma yerinden olur. O süreyi arttırıyor. Cooling Jacket %7 atış hızınızı arttırıyor ama isabetliliğinizden kısıyor. Extended Magazine bu da şey, sizin şarjörünüzdeki mermi sayısını %30 arttırıyor ama %30 sürenizi de arttırıyor aynı zamanda. Heavy Barrel isabetlilik kaybınızı azaltıyor ama silahınızın damage'ını da azaltıyor. High Magnification, sağ tık bastığınızda bir sniper scope'u geliyor. Aşırı fazla zoomlayıp sniper scope'u veriyor. Hunting Sight 3, sağ tık basıp bir şekilde nişan alarak sıktığınızda artı 5 daha fazla zoom veriyor ve
Feel your passion.
isabetliliğinizi arttırıyor. Accuracy'yi arttırıyor. Ama
Complete Fight Club challenge.
koşarak ateş ederken isabetliliğinizi de düşürüyor. Magazine Pull hızlı bir şekilde şarjör değiştirmenize yarıyor ama şarjörün içindeki mermiyi azaltıyor. Mobility Sling nişan almış bir şekildeyken sağ sola yürümenizi, strafe'inizi hızlandırıyor ama silahı ele almanızı %15, yani ele alma süresini %15 arttırıyor. Reflex Sight nişan almadan taramanızı sağlıyor. Pardon, taramanızı sağlamıyor. Nişan almadan tararken sekmenizi azaltıyor. Bu SMG vesaire pompalı silahları için. Improved Rifling silahınızın etkin menzilini 7 metrede arttırıyor. Mesela 50 metreden sonra damage'ı düşüyorsa 57 metrede düşüyor. Trigger bir adamı vurduğunuzda üzerinde 8 saniye boyunca şey gösteriyor.
Put more punch in your pedal with the Vegas G20.
İşaret gösteriyor bir tane. Three Point Sling'de bir silah elinize alma süresi %39 azaltıyor. Bunların hepsinin 1, 2, 3 diye modu var ama hani sizi gidip 3. seviyesini alın. Zaten alacaksınız. Onu da nasıl yaparsınız göstereyim. Abi de silah konusunda. Silahınızın kaç hitte öldüreceğini de bilin. Bir de kaç metreden itibaren damage'ının düştüğünü de bilin. Onu da hani ya diyorsun diyorsun iyi güzel de nereden öğreneceğiz? Onu da göstereceğim. Geldiniz buraya. Marketplace kısmına. İlk girdiğinizde 3 gün boyunca banınız oluyor ama çok 3 günün sonunda açılıyor. Buradan modification diyorsunuz. Weapon modification. Search diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada modları satıyorlar. Burada bir tık pahalıya satanlar var. Bu şekilde en sona gidelim. En sondan gelelim. Kakarot diye bir salak birinci seviye şeyle modları koymuş. Ha mesela yeni gelen mod Long Range Rifling. Adam 45K'ya koymuş. O direkt çekin mesela. Para kasın. Daha sonra üçüncü seviye modlar başlasa iyi olacak da. Ha, Hunting Sight 3 65K'ya koymuş. Mesela 80K'ya koymuşlar modları.
80K, 85K bu civarlarda. Şu anda ilginç bir şekilde çok pahalıya koymuşlar da normalde 65K, 70K'ydı. Neyse gene para kasıp alırsınız buradan. Oturup bir ay boyunca kontak kasmak yerine gelir buradan alırsın. Sonra karakter modifikasyonu var. Karakter modifikasyonundan da gidersiniz, hangi şeyi istiyorsanız alırsınız. Modifikasyon. Benim tavsiyem kendi üzerinde de gösterebileceğim üzere Happy Landing ile Floating Agent, bunu alın. Onun haricinde <clears throat> buradan kıyafetlerinizi özelleştirebiliyorsunuz. Veya giyip çıkarabiliyorsunuz. Outfit yapıyorsunuz. Buraya gelip Add New Item dediğinizde de satın alabileceğiniz, giyebileceğiniz şeyleri gösteriyor. Customizable kısmında da aldıklarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Preset'e gidersiniz veya ben hani şey yapmak istemiyorum. Kendimi özelleştirmek istemiyorum. Bana halihazırda boyanmışı ver. NPC'lerin kitlerinden yapacağım. Gelir bunları şey yaparsınız buradan. Veya hoşunuza giden bir tanesi olmuştur. Buradan alırsınız. Bu şekilde. Bunun haricinde bir düşüneyim bakayım size anlatabileceğim. Sembol Designer kısmı var. Buradan dekal yapabiliyorsunuz. Yeni bir tane dedik. Alıp buraya sürükleyip değiştirip rengini mengini büyütüp bir şeyler yapıp sembol yapabiliyorsunuz. Benim burada anlatmam daha başka ne var? Bir de M'ye basayım. Şu kısımda müzik yapabiliyorsunuz. Veya şurada da yapılabiliyor alt kısımda. Yani M'ye basıp buradaki şeyleri tıklayarak açtığınızda harita üzerinde nerede ne standı varmış görebiliyorsunuz. Burada müzik stüdyo kiosku var, yani stand var. Gidip buradan müzik yapabiliyorsunuz kendiniz için. Ne bileyim. Şurada wardrobe kiosk var. Alt tarafında persona kiosku. Karakterinizi tekrardan yapabileceğiniz kısımlar. Social böyle. Harici olarak size anlatabileceğim benim başka ne var? Düşünüyorum, düşünüyorum. Yeni başlayan birisi bilsin. Ha, Legendary silahlar. Ona girmedim. Legendary silahları anlatayım. Benim elimde gördüğünüz şeyin başından beri New Glory Legendary silah.
Try before you buy.
Gerçek para versen de alamadığım bir silah. Ya oyun içinde elde edeceğim ya da oyun içinde elde edeceğim.
Duration pieces of armored weapon.
Başka yolu yok. Buradan geliyorsunuz. Önceden kutu açma mantığı vardı. Artık kutu açma mantığı buna döndü. 1500 Joker ticket verip bir haftalık kiraladığınızda %5 şansla silahın size sınırsız ihtimalle gelme şeyi oluyor. Pardon. Sınırsız olarak gelme ihtimali oluyor. Yani gelmeyebilir. Bakın ben buna 5 defa 6 defa basmışım, gelmemiş Kondor.
Ama bir haftalık size kiralıyor işte Legendary silah. Veya derseniz ki ben yok kral şey istemiyorum. Oturup buradan Joker ticket basıp basıp şey yapmak istemiyorum. Ben giderim paramı kasarım. Gider alırım diyorsan da Marketplace'te satıyorlar. Ya da direkt trade olarak satıyorlar. Marketplace'teki silahlar gerizekalı N99 bütün hepsini şeye koymuş. Lavuk ya. Bir dakika. 1 milyona falan koymuş. Burada gelip buradan alabilirsiniz. Ama burası Marketplace genelde pahalı oluyor. Sol altta gördüğünüz gibi chatte WTS yani Willing to Sell Anubis Firework diyor mesela. Gelip home tuşuna basarak da bunu böyle açabiliyorsunuz. Adama tıklarsınız. Whisper atarsınız. Yani fiyatını sorarsınız böyle. Teklif ver diyor. Siktir git amına koyayım, satıyorsan fiyat söyle, ne teklif vereceğim. Neyse. Gelip buradan böyle alabilirsiniz. Ama piyasasına dikkat edin, araştırın, sorun oyunu bilenlere. Dolandırılmayın. Silah almak, Legendary silah almak istiyorsanız. Onun haricinde böyle araba kısmını göstermedim sanırım ben size. Arabayı göstereyim. Kısımdan da araba satın alıp araba yapabiliyorsunuz. Add new diyelim, burada ne var? Slotlu şey. Pardon, tek slotlu charge micro vesaire açın. Veya işte NPC'lerin kendi şeyleri, yapılı olan arabaları. Bunları şey yapabiliyor. İnelim en aşağı. Gelip buradan bunları alabiliyoruz. Derseniz hani ben araba customize etmek istemiyorum. Elimde de hani Marketplace'ten bir yerden yapılı araba alacak veya slotlu araba alacak sürem yok. Param yok. Gelip buradan da alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Buradan alabiliyorsunuz. Bu şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Kitler var. Araba kitleri. Bunları gerçek parayla alabiliyorsunuz. Maalesef. İşte bazılarını G1C ile alabiliyorsunuz da çok büyük bir çoğunluğunu şeyle alıyorsunuz. Gerçek parayla. Dediğim gibi buradan böyle yapabiliyorsunuz. Başka size anlatmam gereken bir şey yok. Kalmadı. Bu kadar.
Hani ekstra olarak verebileceğim tavsiye nedir? Çok çabuk küsüp bırakmayın oyunu eğer başlamak istiyorsanız. Oynadıkça daha rahatlaşıyor, daha güzel oluyor. Hani daha çok öğreniyorsun. Bu oyunda birazcık şey, ne kadar çok oynarsın o kadar fazla öğrenirsin, o kadar fazla zevk alırsın. Oyunun olayı birazcık o. Bir de bazen hileler gelecek. Buna yapacak bir şey yok. Hile gelince de yani canınızı sıkmayın, salın amına koyayım direkt maçı. Kendimden biliyorum. Rage atarsınız. Belki rage atıyorum. Siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Zorlamayın. Başka da verebileceğim tavsiye yok sanırım. Düşünüyorum şu anda. Benim her tarafı şeyle doldurmuşlar mermiyle. Evet öyle işte arkadaşlar. Hani oynamak isterseniz ederseniz. Ha bir de iki tane şey var. Zaten hani en başta karakter oluştururken görüyorsunuz. Criminal'la Enforcer. İyi oynayan millet genellikle şu anda Enforcer'da, Criminal'da birazcık maymunlar var. Ama hani Criminal'da daha rahat para kasıyorsunuz. Benim tavsiyem hani Crim bir karakter açın. Sonra işte Enforcer karaktere dönersiniz bunu kastıktan sonra. Benim tavsiyem odur. Onun haricinde evet anlatacağım şeyler bitti. Arkadaşlar bir tane Crim klanımız var. Eğer başlamak isterseniz yani ve hani cidden oynayacağınızı düşünüyorsanız yazarsınız veya bana oyun içinden yazarsınız. Nickim bu. Altta gördüğünüz gibi. Eklerim. Genellikle her gün oyunda oluyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.